Ya bu Toto'nun orada ne olduğunu hala anlamadım.
Ya bizim bu işle bir alakamız yok.
Emin misin?
Hala yaşadığımıza göre. Herhalde bu adamın eski davalarından bir mevzusu var. Hani alacak verecek hesabı.
Ee, e peki ne düşünüyorsunuz abi? Planınız nedir?
Benim tek bir planım var. O da polise gidip her şeyi anlatacağım.
Aha.
Şş, aslanım. Bak bu saatten sonra hasım olmayalım ha. Zaten sizin yüzünüzden kursağımıza kadar boka battık. Vallahi yemin ediyorum var ya olay çıkartırım ha.
Osman doğru söylüyor abicim.
İyi de Osman, orada rehin tutulan benim annemle sözlüm.
Ya arkadaşım siz demediniz mi bana bu adamı ara diye? Beraber karar vermedik mi?
İyi de Osman, tam bir pisliğin içine battık biz.
Osman. Ara şu Toto Cemal'i abicim. Ara. Şöyle başka bir yerde buluşalım. Verelim malı, alalım parayı. Herkes yoluna gitsin bundan sonra da.
Sen bir gelsene şöyle. Bak bu adamlar arıza çıkartacak. Ne yapacağız?
Çıkartacaklar abi. Belli. Ne yapacağız? Gideceğiz alacağız parayı. İkiye böleceğiz. Vereceğiz onlarınkini. Sonra siktir olup gitsinler abi. Bu nedir ya?
Kabul ederler mi?
Etsinler abi. Etsinler.
Oğlum bak bu gidişat hiç iyi değil. Bu iki delinin ne yaptığını da bilmiyoruz. Ya adamın dediği gibi biz saat sekizde istasyona varalım. Malı teslim edelim. Annemi de Felek Naz'ı da kurtaralım be oğlum.
Ya Kutay, no panik. Sen bana bırak kardeşim. Akışına bırak, rahat ol. Ben çözeceğim işi.
Ne yapacaksın?
Asıl şimdi başlıyor film. Otur izle. Full H D.
Dayı ne oldu?
Bir dur lan. Sabahtan beri arıyor. Ne var lan şerefsiz?
Niye açmıyorsun lan telefonu? Korktun mu artist?
Lan tepeme attırma, karakoldayım, ifade verdim. Ben de senin ifadeni almaya geleceğim, merak etme.
Ulan mallar yok ortada, mallar. O mallar var ya, onlar benim öz sermayem. Servetim lan onlar benim. Her şeyini kaybetmiş bir adamın neler yapabileceğini tahmin ediyor musun sen?
Benim tahminim kuvvetli olsaydı bahis oynardım lan Adenyo.
Bana bak Totoş. Yakarım. Alayınızı yakarım. Kaldığım yerden yakmaya devam ederim.
Oğlum sen manyak mısın lan? O ofise verdiğin yarayı var ya, soracağım ben sana hesabını, merak etme sen.
Birlikte iş çevirdiğim petrolcü var ya, onu da yakacağım şerefsiz.
Kapattı. Ulan ben de Toto Cemal'sem dar edeceğim bu alemi sana. Kudurdu köpek ya. Aşısı ama bende.
Cemal, bu seni arayan adamlar Salih'in adamı olmasın.
Yıllardır işi idare ediyorum. Böyle labirent görmedim Oksana.
Malı getireceğiz diyen çocuk Salih'in adamı olmasın.
Al sana bir bilmece daha ya. Hadi yürüyün gidelim.
Dayı, ben şimdi buraya gelince anladım ki kesinlikle polis kolejine gitmeliydim ben ya.
Ulan şerefsiz. Biz seni Oxford'a gönderdik, adam edemedik. Yürü.
Bakın arkadaşlar, biz bir hata yaptık. Biz bir araba çaldık. Ama bu iş büyüdü. Kutay'ın sözlüsüyle annesinin rehin alınmasına kadar gitti. Elinizi vicdanınıza koyun. Şu adama baksanıza, bir günde eridi gitti. Bembeyaz oldu saçları ya. Ya böyle bir şey olur mu kardeşim ya? Yani adam saç kıran oldu baba.
Yusuf.
Beyin jimnastiği yapalım ya.
Yusuf.
Yusuf Yusuf deme Allah aşkına ya. Ben de bıktım ya. Abi düşünün. Düşünün bir halinizi. Siz kendi yerinize koyun. Bakın abi çocuğa.
Tamam, sakin ol. Selman, Osman. Bugün saat ikide gittiğimiz yeri gördünüz. Eğer fırtına koptuğunda orada olsaydık şimdi hiçbirimiz yaşamıyorduk. Ama hayattayız. Ve ne pahasına olursa olsun o malı verip annemle Feleknaz'ı kurtaracağım. Ya şunu bilin ki bu hayattaki benim en değerli varlığım annemle sözlüm.
Osman kardeşim, yani burada haklı Kutay. Bir mahkeme yapalım, kuralım. Kim haklı kim haksız çıksın. Ama bu konuda Kutay haklıdır birader.
Bizimle gelmek zorunda değilsiniz. Sizden de kimseye bahsetmem.
Haklısınız. Bak Kutay kardeş, ben on üç yaşımda annemi kaybettim. Bu çocuk desen zaten yetimhanelerde doğmuş büyümüş. Biz yıllarca ana hasretiyle yandık tutuştuk. Tamam ulan. Gidip malları teslim edeceğiz.
Bizimle gelmek zorunda değilsiniz. Hadi Yusuf.
Yok abicim, yok, yok öyle, yok. Siz orada o adamlarla baş edemezsiniz öyle. Yani malını da alırlar, seni de vururlar, karını da vururlar, ananı da vururlar. Öyle yok yek başına. Biz de sizinle geleceğiz.
Bak birader, benim adım Osman Nuri. Ben hayatta kimseyi yarı yolda bırakmadım. Madem yola geldik, başlattığımız işi beraber bitireceğiz. Kapış?
Eyvallah kardeşim. Ay.
Gel abi, gel.
Helal olsun bakalım.
Ne demek babacığım?
Kankam.
Gel kardeş gel.
Kardeşim.
Sen benim eşeğimsin ya.
Canımı sıktığın şeye bak.
Hadi abi.
Hadi, hadi. Hadi daha çok işimiz var.
Hadi Yusuf.